Zehir olsa baştan anlaşılırdı hekimbaşı. Peki bunu sultana nasıl ispatlayacaksın?
Öyle bir zehir ki bu. Şimdi bundan bir kaşık alsan bir şey yapmaz. Ama kırk gün boyunca azar azar alırsan işte o zaman tesir yapar. Merhum padişahımızı yavaş yavaş öldürmüşler.
Emin misin?
Köpeğime azar azar verdim. Önce bir şey olmadı derken kırkıncı günün sonunda köpek öldü.
Hay Allah. Buna kim cüret edebilir ki?
Onu ben biliyorum. Bu hainlerin kim olduğunu biliyorum. Şimdi bunu padişahımızın da bilmesi lazım. Çünkü şimdi sıra onda.
Ne istiyorlar derviş?
Sizi istiyorlar hünkârım. Eğer cülüs bahşişi ödenmez ise sarayı başımıza yıkacaklarmış.
Yardım edin!
Derdini balıklara anlatırsın artık. Aa!
Öldü mü yoksa?
Hekim kadına haber ver. Çabuk, çabuk!
Hadi.
Çabuk şifahaneyi hazırlasınlar, hadi!
Hekimler müdahale etti hünkârım. Lakin hala gözünü açmadı.
Nasıl olmuş bu Reyhan Ağa?
Ben de yeni işittim hünkârım, malumatım yok.
Hadisenin iç yüzünü çok bilmiyoruz. Gölge Hatun kurtarmış Gözdenizi. Sordum, sual ettim. Anlaşılan kaçmak istemiş.
Kaçmış mı?
Teşebbüs ettiği aşikar hünkârım. Hatun'u tanımayan bir ağa da işgüzarlık edip cezasını vermek istemiş.
Kimmiş bu ha?
Maalesef Gölge Hatun kimin attığını görmemiş.
Nasıl olur bu Reyhan Ağa?
Haremde senden habersiz kuş uçmaz.
Bağışlayın hünkârım. Malumunuz asker kapıya dayanınca hepimiz telaşa verdik.
Gölge Hatun gelsin. Uzaktan görmüş adamı. İskeleye varıncaya kadar adam gitmiş. O da suya atlamış kurtarmak için.
Bana dünyaları bağışladın Gölge. Mükafatını alacaksın.
Hünkârım, kendine geliyor.
Asya.
Neredeyim?
Saraydasın. Benim yanımdasın. Gölge Hatun kurtarmış seni. Sana bunu kim yaptı Asya?
Ben...
Odanızdan çıktım sonra. Sonra hatırlamıyorum. Sonra ne oldu hatırlamıyorum.
Nasıl hatırlamazsın Nasya?
Hadisenin tesirindendir hünkârım.
Nasya. Hiç kimse bir şey bilmiyor. Kaçmaya çalıştığını söylediler. Bir ağa yakalamış seni. Doğru mu bu? Sahiden kaçmak mı istedin?
Bilmiyorum tam ne oldu. Ama kaçmak istedim.
Çıkın dışarı. Hepiniz.
Reyhan Ağa, bilmem. İcap eden bir husus var mı?
Yok. Ne olabilir ki?
Peki.
Ben her gece başımı yastığa koyduğumda dua ederim. Uyanmak ve bir kez daha güneşin doğduğunu görmek için. Bir gözüm hep açıktır. Bir kulağım da kapıda. Bir elimse yastığımın altındaki hançerde durur. İlk kez Nasya. Hayatımda ilk kez bunların hiçbirini yapmadan uyudum.
Çünkü sen vardın yanımda. Nefesinle, kokunla. Sen vardın. Bütün gece birlikteydik. Lakin sabah uyandığımda yoktun. Gitmiştin.
Ahmet.
Şimdi öğreniyorum ki kaçmışsın. Beni öylece bırakıp kaçmışsın. Reyhana.
Hünkârım.
Nasya sana emanet. Bir daha kaçmaya çalışırsa ya da başına bir hal gelirse senin kelleni alırım.
Gölge Hatun. Bırakacaktın bu hatuncuğu, yüze yüze adasına varacaktı. Neden çıkarttın ki sudan?
Cennet kalfa. Hadise nasıl olmuş? Kaçmış diyorlar.
Yarım akıllıydı, hepten gitmiş. Şşt! Hiçbir şey hatırlamıyormuş.
Gölge. Beni sen kurtarmışsın. Ben... Ben her şeyi hatırlıyorum. Korktum. Söylemedim. Bilirse öldürür beni. Sadece beni değil.
Gölge Hatun. Nasıl oldu hatun? Bir şey hatırladı mı?
Ben çok yoruldum.
Sultanım, Halime Sultan geldiler.
Gelsinler. Hiç vaktim yok Halime. Ne diyeceksen bir an evvel söyle.
Valide Sultanım. Şehzadem Mustafa'nın canını bağışlayarak bana dünyaları bahşettiniz.
Hünkârımız böyle münasip gördü. İnşallah bu lütfun kıymetini bilirsin.
Bu yüzden geldim. Madem ki evladım bağışlandı, ben de sadakatimi göstermek isterim.
Daha dün saraydan kaçan biri için büyük laflar bunlar.
Evladınızı korumak için aynı şeyi yapmaz mıydınız? Şu anda yaptığınız bu değil mi? Hünkârımızı her türlü şerden beladan korumak istiyorsunuz.
Çıkar ağzındaki baklayı.
Maziye şöyle bir baktım da bizi bir araya getirecek ne var diye. Ortak bir düşmanımız çıktı. Kalbimizi derinden yaralayan biri.
Safiye Sultan.
Sizin kudretiniz benim zekam ve cesaretimle birleşince önümüzde kimse duramaz. Maksadım kendimi övmek değil. Lakin hakikat bu.
Ben o zaferi çoktan kazandım Halime. Safiye Sultan sürüldü. Gözyaşı sarayına gidecek.
Bu söylediğinize inanıyor musunuz? Gerçekten gidecek mi? İşte bu yüzden bana ihtiyacınız var. Safiye Sultan'ı şu kadarcık tanıyorsam, kendi gitmediği gibi sizi göndermeye çalışacaktır.
Çekilebilirsin.
Nasya bak. Bu benim adım Düldül. Düldül'le Edirne'ye gideceğim. Oradan da Viyana'ya, savaşa. De, de, de.
Uzun yol şehzadem. Yorulmaz mısın?
Yorulmam ben. Gece gündüz at süreceğim.
Keşke beni de alsan yanına. Evime götürsen.
Gelsen de bin atıma. Ama gelemezsin ki, yasak.
Biliyorum. Birçok yere bana öğretmeye çalıştılar.
Öğrenebildin mi peki? Anne!
Kimler valide sultan oldu? Haremi idare etmek şöyle dursun, iki koyun versem onu bile güdemez bu handa. Uzak durun sultanım. Canımızı zor kurtardık. Bugün kurtulduk. Peki yarın ne olacak Menekşe? Hı? Ben sana söyleyeyim. Doğacak ilk şehzade evladımın ölüm fermanı demek. Bu yüzden uykular haram bize. Oğlum tahta çıkana dek haram.